Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Meşhur Diyarbakır soğuk baklava tarifim. üç su bardağı toz şeker, bir litre sütü şerbetini hazırlamak üzere tencereye alıyoruz. Kaynadıktan sonra altını kısarak on dakika daha kaynaması için bırakıyoruz. iki yüz gram tereyağı ya da margarini eritip üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Kaynayan şerbetimizi soğumaya bırakıyoruz. Fırın kabımızı yağ harcımızla her tarafını iyice yağlıyoruz. üç kat baklava yufkası serip her üç katta bir tekrar hazırladığımız yağ harcıyla her tarafına gelecek şekilde yağlıyoruz. Fırın kabımdan taşan yufkanın fazlalığını kestim. İki katta bir o yarım parçaları da kat olarak kullandım. Yufkamızı bu şekilde her tarafına gelecek şekilde yağlıyoruz ve yine üç kat üzerine yufka diziyoruz. Ben iç harcı için bir su bardağı ceviz içi kullandım. Dilediğiniz fıstık, fındık iç harcı kullanabilirsiniz. Yufkalarımın tam ortasına geldikten sonra bir su bardağı ceviz içini her tarafına serptim ve tekrar üç kat yufka ve yağlama işlemiyle tüm yufkalarım bitene dek aynı işlemi uyguladım. En son artan yağımızı yufkamızın her tarafına serpip sürüp kare şekillerde baklavamızı keserek yüz seksen derece fırına pişmeye göndereceğiz. Enfes sütlü şerbetiyle, üzerindeki çikolata kırıntıları, kakao lezzetiyle diğer baklavalara taş çıkaracak soğuk baklava tarifimi denemenizi tavsiye ederim. yüz seksen derecede güzelce kızaran baklava ilk sıcaklığını attıktan sonra şerbetiyle buluşacak. Bu sırada bir paket sütlü çikolatayı rendeliyorum.
Üzerini her tarafını kaplayacak şekilde önce kakao serperek, daha sonra rendelemiş olduğum çikolata parçacıklarını serperek süslemesini tamamlamış oluyorum. üç dört saat buzdolabında dinlendirdikten sonra servise aldığım soğuk baklava tarifim yiyenlerden tam not aldı. Tarifimi de denemenizi öneriyorum. Yiyecek olanlara, deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diliyorum. Beğenirseniz, yorum bırakırsanız, kanalıma abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.